Yüzünüzde ve alnınızda, T bölgenizde, burnunuzun üzerinde inatçı siyah noktalarınız varsa size çok pratik bir yöntem söyleyeceğim. Şöyle cildinize uyumlu yüz yıkama jelini içi kadar kabınıza alın. Üzerine çeyrek kaşık çok ince tuz ekleyin. Kaşık ucuyla da karbonat ekleyin. Bu karışımı iyice karıştırın. Burası çok önemli. Kesinlikle bekletmeden yüzünüzü ılık suyla yıkayın. Daha sonra bekletmeden şöyle cildinize 5 dakika kadar aşağıdan yukarıya doğru masaj yapın ve cildinizi soğuk suyla yıkayın. Daha sonra gözenek sıkılaştırıcı toninizi kullanın. Bunu haftada düzenli olarak 3 kere yapın ve özellikle gece yapın ve mutlaka da sonuçlarını bize yazın. Hoşçakalın.